Tenhada bakarız dedi o komiser. Kaçta gelir ki o mobese kayıtları? Geceyi bulur mu?
Belki. Ne tarafa, hangi yaylaya gittiklerini öğrenmemiz lazım. Zaten gece aramaya çıkmak daha mantıklı.
Bulurlar diye mi?
Rahat hareket ederiz.
Zaman hiç geçmiyor.
İşkence çekiyorsan uzun gelir tabii.
Zaman geçmez.
Kaç yıldır geçmiyor?
Sekiz.
Sekiz.
Yiğit'le beraber yalnızken zaman çok hızlı geçiyordu.
Mutlu anlar çabuk geçer tabii ya. Sen Yiğit'in böyle bir adam olması için ne yaptın?
Tek başıma yapmadım ki. Yiğit'le birlikte bir dünya kurduk. Acıları sokmadığımız bir dünya. Vedat ne yaparsa yapsın, kolumu da kırsa, kafamı da kırsa, o dünyaya dokunamadım. Dokunamadım.
Şşş. Ne yapıyorduk? Hayda. Karadeniz'e karşı oturmuşsun. Karşında güneş batacak. Ticaret nedir da? Sil şu şerefsizi aklından. Ya acık kız hayali kur.
Kız hayali ne be?
Ne bileyim çiçek, böcek, her şey çok güzel olacak. Ben mi bileceğim kız hayali? Hadi kur.
Ne? Hayal mi?
Zaman geçsin, bana da anlat. Ama öyle çiçek böcek delikanlıyı bozar. Nefes kafası bir şeyler olsun.
Şimdi ay ışığında uluyan kurt soluk benizli tarafından kaçırıldı ya. Mavi tüylü geyikle denizden gelen kaplan onların peşine düşüyor. Oldu mu? Uydu mu delikanlıya?
Uyumaz mı ya? Aynen devam.
Yıldızlı Şerif Mithat da Soluk Benizli'nin ay ikizlerini takip ediyor. Ay ışığında uluyan kurdun hapsedildiği kaleyi buluyor.
Oo, aksiyona giriyoruz. Güzel, sevdim.
Ya ama biraz susar mısın? Anlatmam bak.
Tamam da, tamam, sustum.
Denizden gelen kaplan mavi atına atlıyor.
Mavi at mı olur da?
Mavi tüylü geyik de bordo atına biniyor.
Ha, atlar bordo mavi. Ay rengine kurban. Şimdi düştü jeton. Güzel. Sevdim ben bu işi.
Ya sen biraz susacak mısın? Sus, konuşma, soru da sorma.
Sordun mu? Sessiz sessiz oturuyorum burada. Sen de biraz susarsan. Ya ama sen susma.
Bizimkiler bordo mavi atlarıyla Soluk Benizli'nin kalesine geliyor. Mavi tüylü geyik okuyla Soluk Benizli'yi vuruyor. Ve ay ışığında uluyan kurdu kurtarıyor.
Yavaş. Ben ne yapıyorum o ara? Nakış mı işliyorum?
E sen gözcüsün la.
Şirinlik etme da yemezler. Az çekil, ben kurtarırım.
Biz senin adını yanlış koyduk. Altın kalpli hödük demeliydik sana.
Biz de senin adını eksik koyduk. Mavi tüylü, rivrivci, huysuz geyik olmalıydı. Oho, sen rivriv edene kadar ben kaleye çoktan girdim.
Girdin ama zaman kaybettin. Sen Soluk Benizli'ye maça maça dayılanırken kafa derin kemerimi süsleyecek diye ben oğlumu kurtardım. Biz çoktan anahtarımızı batıya sürdük bile. Şimdi yakala yakalayabilirsen.
Yanmakla kalmaz yakarsın. Deli Tahir. Kıza yazık etme de.
Yok, yakalamam. Madem siz atlarınızı özgürce batıya sürdünüz, ben de köyüme dönerim.
Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Ama ayrı ayrı.